Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Milyonlarca çalışanın ve işverenin merakla beklediği iki bin yirmi üç asgari ücret miktarı belli oldu. Gelin detaylara birlikte bakalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Beştepe'de kameralar karşısına geçerek iki bin yirmi üç yılında uygulanacak asgari ücret miktarını açıkladı. Erdoğan, bu ay enflasyonun hızla düşüşüne şahitlik edeceğiz. Enflasyonu yıl ortasında yüzde otuz, yıl sonunda yüzde yirmili rakamlara indirmekte kararlıyız dedi. Böylelikle Türkiye'de milyonlarca çalışanı ilgilendiren asgari ücret ne kadar oldu sorusu cevap buldu. Erdoğan, iki bin yirmi üç yılında geçerli olacak net asgari ücret miktarının sekiz bin beş yüz Türk lirası olduğunu belirtti. Açıklamalarının devamında şunları söyledi. Çalışan ve işveren tarafları maalesef ortak bir rakamda anlaşamadılar. Biz tüm tarafların teklifleri ve kararlarına saygıyla karşılıyoruz. İki taraf da kendi çıkarları doğrultusunda bir tutum ortaya koyacaktır. Bizim için en önemlisi ülkemiz için en doğru, en sürdürülebilir rakamın ortaya çıkmasıdır. Meseleyi bu açıdan ele alarak taraflar arasında makul bir noktada uzlaşabilmesi için samimi bir çalışma yürüttük. Türk İş'in de aramızda olmasını isterdik. Taraflardan biri katılmadığı için asgari ücreti ortada bırakamazdık. Taraflar uzlaşmaya varamadığı için daha önce de birçok asgari ücret müzakeresi vardır. Açıklayacağımız asgari ücret rakamı ülkemizin ekonomik ve sosyal görüntüsüyle de uyumludur dedi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.